Arkadaşlar nasıl nasıl şöyle şey Among Us şey yapılır onu göstereceğim. Bakın şöyle bir şey yaptım.
Hocam kan.
Ben çünkü nasıl yaptığımı göstereceğim. Ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Hatta hatta şöyle birazcık büyük yapmışım Among Us'un sırtını. Ben düzelteceğim onu. O yüzden. Google'a giriyorsunuz. Bakın. Hmm, bak nerede? Bakın şöyle. Tamam. Nasıl? O iyiydi. Dur bekle. Dediğimiz. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Sonra da böyle sonra da görsellere giriyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Şuradaki izle butonuna basıyorsunuz.
Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selam.
Sonra da usta oyun oyunların ustasını atıyor. Sonra yorumlara girip şu şu şey H T T P Pinmaker Supercell nokta com nokta tr'ye giriyorsun. Yani oraya basıyorsunuz. Sonra da böyle bir siteye ışınlıyor. Bakın. Batman'i de öyle yazarak ondan izleyerek yapabilirsiniz. Bakın Among Us nasıl yapılır göstereceğim. Dur bek. Hmm. Bakın önce ben buradan şeyi seçeyim. Bunu seçmek istiyorum lan. Bir sefer bunu seçeceğim. Yok, başka bir tarz şey yapacağım. Among Us. Bakın buradan on dörde giriyorsunuz. Dur bekleyin. Bakın on dörde giriyorsunuz. Kulaklarda kulak şöyle silelim. B'yi de böyle silelim. Bakın böyle yapıyorsunuz. Bekleyin ben bir elle şey yapayım. Böyle şöyle yapayım.
Ve böyle ters çevireyim. Ve böyle yapayım. Böyle şey yapayım. Hı, tamam. Dur bekleyin. Ben öyle değiştiremiyorum ya, neyse. Efektlere giriyorsunuz. Açıyorsunuz böyle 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 böyle. Heh, bakın on altı on beşinci şeye giriyorsunuz. Sonra da böyle git koyuyorsunuz. Sonra da böyle yapıyorsunuz. Sonra da böyle böyle yap çekiyorsunuz. Tamam. Şimdi saçlara girelim. Açalım. Bakın bundan da birinci açıyorsunuz. Bekleyin. Hı, bunu açıyorsunuz. Bu da kırmızı olacak. Koyu olacak yani. Neyse böyle dursun. Sonra da böyle çekiyorsunuz. Sonra da böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra da şöyle küçültüyorsunuz azıcık. Bakın bu, bu noktada yapıyorsunuz. Sonra da böyle çekiyorsunuz. Ta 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 tam. Ama ben eli değiştirmek istiyorum. İsterseniz böyle farklı farklı eller de var. Ben bunu seçeceğim canım. Ben bunu seçeceğim. Keşke bunu şöyle te, te, çevirme kartı olsaydı da şöyle. Ben yanlışlıkla. Ay kapat. Efekt. Efekt de yanlışlıkla öyle çektim. Hı, ben bunu seçeceğim. Şöyle aşağı indireyim birazcık. Tamam. Arkadaşlar böyle hayırlı olsun. Tamam, bir de arka planı da şöyle koyulaştıralım. Bakın böyle olacak. Ben bunu bir indireyim. Galeriye basayım. Tamam, galeriye eklendi bu. Arkadaşlar siz de eğer galeriye eklemek istiyorsanız öyle yapın. Arkadaşlar video bu kadardı. Böyle yapıp siz de artık arkadaşlarınıza şöyle hava atabilirsiniz. Ayrıca ben bunu değiştireceğim. Şu, şunu koyacağım. Bunu koyacağım. Böyle daha havalı çünkü. Hı, bunu koydum. Ta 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 ta. İşte böyle Among Us fotoğrafı yapabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.